Geçen gün bir şey duydum, çok üzüldüm. Benim mahallemden bir kardeşimiz evlendi. Kız tarafı Karamürselli, erkek tarafı Karamürselli, düğün Değirmendere'de. Başkanımız da gitmiş nikah kıyıyor. Ben başkan olsaydım Karamürsellilerin düğün nikahını Değirmendere'de kıyarken yüzüm kızarırdı, yüzüm. İnsanlar bir yıl sonra düğün randevularını alıyorlar. Bir yıl sonra altın kemer yapıldı, boş. Niye? Halka değil hizmet. Çünkü öyle bir ücret belirlediler ki adeta şunu söylüyorlar. Damat çıkarken takıları bırak git.